Biz şimdi yola çıktık Tesla'yla. Antalya'dan Bursa'ya gidiyoruz. Hemen bakalım kaç saate orada olacağız. Şarjımız yüzde doksan üç. Ee, şu an şöyle Denizli'ye gideceğiz. Süper Şarjır'a. Oradan Akhisar. Oradan Balıkesir. Oralara vardığımızda şarjımız yüzde on oluyormuş. En son Bursa Kent Meydanı'na gittiğimizde şarjımız yüzde on bir. Belki onu yüzde kırk falan yaparız Bursa'ya vardığımızda. Saat beşte orada olacağız diyor. Bakalım gerçekten saat beşte orada olacağız mı? Saat de şu an sekiz buçuk. Şu an iki saat elli iki dakika gideceğiz. iki yüz yirmi üç kilometre. O zaman Denizli'de olmuş olacağız. Şarjımız da orada yüzde yirmi üç diyor olacak diyor. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? Şu an yoldayız. Şu an şarjımız yüzde otuz bir. Saatte on bir buçuk. on beş dakikamız var. Oraya vardığımda yüzde yirmi yedi diyor. Ee, yani az kaldı. Görüşmek üzere. Mesela en önemli ayrıntı mesela şu an bize gösteriyor üç tane şarj yerin olduğunu. Bu çok...
Burası.
Evet, mesela sekiz tane varmış, üç tanesi boşmuş. Bu çok güzel bir ayrıntı bence. Biz az önce geldik de şimdi Denizli'nin bu süper şarjına ama üç tane araba bekliyordu şarj sırasında. O yüzden ben şurada Z E S var, ona girdik. Hep görüyordum böyle sosyal medyada sırada beklediklerini ama ben, benim başıma gelmez diye düşündüm. <laughs> Ama geldi maalesef, yapacak bir şey yok. Bakalım inşallah bu Z E S çalışırsa iyi olur, en azından sıra beklememiş oluruz.
Kıyamam. Uf annem.
kırk dört kilowatt güç veriyor. bir saat yirmi dakika diyor. Yani şu sırayı beklemekten iyidir. üç kişi vardı daha önümüzde. En azından yemeğimizi yiyelim de bir karnımız doysun, öyle devam edelim. Şöyle göstereyim hemen sırayı size. Şurada mesela bir araç. Şurada bir tane Kia var. Şu ikinci araç. Bir tane bizim yanımıza geldi. Yani iki üç araç bekliyor sırada daha.
Beni çekiyorsun.
Evet.
Yaptım mı? Aşkım keşke açsaydık ya.
Şarjımız yüzde doksan oldu. Saat on iki kırk. Yola çıkıyoruz tekrardan. Şu an e, iki saat kırk dakika diyor. iki yüz altı kilometre. Oraya varınca Akhisar'a yüzde otuz beş kalacakmış şarjımız. Gidiyoruz.
Şöyle bir köyün içindeyiz ama ıı, Akhisar'a doğru gidiyoruz. Şarjımız yüzde kırk iki. Saat iki buçuk. kırk dakikamız kaldı. Oraya vardığımızda şarjımız yüzde yirmi, yirmi yedi olacak. Herhalde ben bir yerde bir yanlış saptım, dönmedim diye bu bizi köy yoluna soktu ama sıkıntı yok, devam ediyoruz. Şöyle ağaçlık her yer. Hemen şöyle bakalım. Akhisar'a şöyle bir mesafemiz kaldı. Orada da dolduracağız şarjı. Ondan sonra Balıkesir'de dolduracağız. İşte Bursa Kent Meydanı'na saat beş kırk yedi diyor. Yani şöyle bir de iki defa onar dakika durduk su ve ihtiyaç molası için. Onu da hesaba katarsak normal. Yani yolculuk devam ediyor. Oğlum bir durmadın be. Valla çok tehlikeli böyle ya. Şu an Nuriye köyündeyiz. Antalya'ya giderken de Nuriye köyüne girmiştik ama oradan otobana girmiştik, bir şekilde çıkmıştık. Ama bizi şu an Nuriye köyünün içinden verdi. Saat iki elli üç geçiyor. on yedi dakikamız kaldı süper şarja gitmemize. Oraya vardığımızda şarjımız yüzde yirmi sekiz gösteriyor. yirmi dört, yirmi dört kilometre kaldı. Şu an bir tane şarj yeri boş, boşmuş. Bakalım gidince bir tane gerçekten boş mu? Evet, korktuğum başıma geldi sanırım. Şu an hepsi dolu şarjların ve insanlar burada sıra bekliyor. Şimdi biz de şuraya gireceğiz. <laughs> İşte istemediğim şey şu an. Herhalde tatil ama bu normal değil ya bu. Yani şurada var ama bunlar da çalışmıyor, daha açık değil. Çok kötü bir durum bence yani. Şöyle arabalar sırada. Hatta bizim araba da burada. Yani şuraya da gerekiyor zaten. Yani yapıyorlar ama daha yapmamışlar. O yüzden insanlar bekliyor. Ben geçen hafta geldik ama bu kadar sıra yoktu ama işte nasip. Tatil zaman diye sıradalar hep. Ya beklemekte problem yok aslında. Şöyle bir durum var. Yani şimdi gidip benzin alacağım, iki bin lira, iki buçuk bin lira para vereceğime. Şimdi burada dört yüz beş yüz liraya hallediyorum. Ha, beklemekte işte o da işin cilvesi diyelim. Arkada yanal uyuyor. Şarj hızımız da şu şekilde yüz yetmiş dört kilowatt veriyor. yirmi dakika sonra sanırım yüzde seksen olacak. Problem yok. Şöyle arabalar burada sırada bekliyor. En son B M W vardı. Arkasına şimdi Mini Cooper gelmiş. Yanımızda sekiz tane port var. Hepsi dolu. Bir tane Zest var orada. O da dolu hatta. Öyle yani. Büyük ihtimal e, tatil zamanı diye bu şekilde. Yani diğer türlü çünkü e, geçen hafta da geldik. Bir tane boşluk vardı. Hemen girdik, doldurduk, geçtik.
Öyle yani. Şarjımız çok yükseltmedik. yüzde altmış yedide yaptık ve devam ediyoruz. Şu an saat dört. Ee, direkt o Balıkesir'deki süper şarjlara elli beş dakika var. Yani yüz on üç kilometre. Oraya vardığımızda yüzde yirmi kalacak. Yani diğer arabalar hep bekliyorlardı ama bizim beklememize gerek yok. Çünkü bir saat sonra tekrar takacağız. Hiç empati yaparak davranmıyorlar yani. İçeride keyif yapıyorlar. Herhalde en az kalan bizdik. on beş yirmi dakika durduk, hemen yola çıkmaya devam ediyoruz. Ama oradakiler biz daha sıradayken bile şarj ediyorlardı yani. Bir tane Dacia vardı hele. <laughs> Biz şarja taktık. Bekliyor sırada şarj taktık. Hala da orada şarj takıyordu. Anlamış değilim. Neyse yola devam ediyoruz. Bir saat sonra tekrar şarj takacağız. Sonra zaten şarj takmayacağız. Son şarj takışımız olacak. Mesela yüz otuzun üstüne çıkınca şarjın biraz azaldığını söylüyorlar. Doğru, azalıyor. Ama şöyle mesela ben yüzde yirmide varacaktım oraya. yüzde on dokuz, yüzde yirmide varacaktım. Şu an yol boyunca yüz elli, yüz elli üç yaptım ama yüz altmış, yüz yetmişi daha görmüş oldum. Yani yüzde üç azaldı. Yani yüzde dört max azaldı. Yani zaten bunu Tesla bunu öngördüğü için bu şekilde ayarlıyor kendisi. Yani diğer arabalar diyorlar ya yüz otuz yaptım, yüz otuzun üstüne çıkınca veya yüz onun üstüne çıkınca hemen şarjım bitiyor. Ama o farklı bir marka. Bu Tesla için geçerli değil bence. Öyle yani fikrimi söylemek istedim. Saat dört elli beş geçiyor. Şarjımız yüzde yirmi bir. on dokuzu da yirmi, yirmi bir oldu hemen. iki yüz elli iki kilowatt şarj veriyor. Çok iyi. Bu Balıkesir'inki çok iyiymiş. Öyle yani. Bir tane boşluk bulduk, hemen girdik. Hatta sıra bekleyen var şurada, içeri bir tane sıraya girdi. Bir dinlenelim, bir on dakika sonra yola devam edebilirsin diyor ama biz şarjımızı biz fullleyelim. Hemen artıyor zaten. Burada daha fazla süper şarj yeri var. Şöyle bir sürü. Böyle olması daha iyi. Bizimki de şarj oluyor. Birazdan çıkacağız yola. Biz Bursa'ya geldik. Sıkıntı yok. Saat şu an efendim saat altı buçuk şu an. Saat şarjımız da yüzde yirmi iki. Şöyle geldik. Çok şükür. Biraz yorulduk ama sonunda geldik. Bursa çok kalabalıklaştı. Neyse. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Oldu mu? Tane tane. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.